Arkadaşlar ben Kripto Destek kanalından Oğuz. Hepinize öncelikle merhabalar diliyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir saniyenizi ayırarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda yapmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir dedikten sonra bugünkü coin'imizi sizlere sunmak istiyorum. The Sandbox arkadaşlar. Mana coin'i tanıtırken Metaverse'ün Bitcoin'i demiştik. The Sandbox'ta Metaverse'ün Ethereum'u arkadaşlar diye nitelendirebiliriz. En büyük, en yüksek, ikinci hacimli kripto para arkadaşlar. The Sandbox'ı gelin isterseniz biraz yakından tanıyalım. Siteleriyle bir giriş yapmak istedim. Coin Market Cap verilerini bir inceleyelim. 41. sırada olan bir coin arkadaşlar. Maksimum arzı 3 milyar. Bunun %41'i yaklaşık 1.23 milyarı dolaşımda arkadaşlar. Toplam arzı, maksimum arzı belirli olan coinler her zaman değerli olan coinlerdir arkadaşlar. Ethereum altyapısını kullanmakta ve CertiK denetiminden geçmiş olarak görünmekte arkadaşlar. Sandbox hakkında da söylenecek inanın çok fazla şey var arkadaşlar. Öncelikle bir Gate.io incelememizi, bir grafik incelememizi de yapalım. Arkadaşlar görüyorsunuz 2021 Haziran'ında 0.15 dolar. Yani geçen sene bu zamanlar bile değil arkadaşlar. 0.11, 0.12 dolar olan The Sandbox 8.48 doları gördü. ATH'ını yaptı ve sonra bir geri çekilme arkadaşlar. Yaklaşık bir 8 kat geri çekilme mevcut. 1.28 dolarlarda. Ben ileride değerleneceğini düşündüğüm coinler arasında yer alıyor. Nasıl olmasın ki? Hani kendimce söylüyorum. Buranın Ethereum'u diye bahsediyorum. Buranın canı, kanı, damarı her şeylerinden biri Sandbox diye geçiyor arkadaşlar. Örnek alınacak çok şeyi mevcut. Gelin sitelerini bir kontrol edelim dilerseniz. Önce Twitter hesaplarına bakalım. Sandbox'ın 1 milyon takipçisi var arkadaşlar. İnanılacak gibi değil. Gerçekten çok çok iyi, üst seviye. Arkadaşlar bilmiyorum, önceden The Sims oyunu vardı. The Sims oyununu oynayanlarınız var mı? Onu biraz anımsatıyor bu arkadaşlar. Manaya göre farklı. Burada her şeyi yapabiliyorsunuz, tasarlayabiliyorsunuz. Kendinize oyun yapıp oynayabiliyorsunuz. Arsa alıyorsunuz, satıyorsunuz. Yine reklamlar veriliyor kiraya. Arsalarınız kiraya verilebiliyor. Yani yok yok her şeyi sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir görselleri var. Yani dememize gerek yok. Şunlara bir bakar mısınız? Gerçekten hani Metaverse'e olan inancı arttıran coinlerin başında geliyor arkadaşlar diyebiliriz. Sitelerini kontrol ettiğimizde de bunu bir Türkçe'ye çevirelim.
Arkadaşlar. Sandbox burada bir haber var. 24 Mayıs'ta dün yayınlanmış. Sand token'i Japonya'da listelenen ilk Metaverse kripto para birimi oldu diye bir haber mevcut arkadaşlar. Sandbox'ta NFT'lerin düşüşü burada incelemekte, haritalarını görüntülemekteyiz. Biraz daha aşağılara indiğimiz zaman bir bakalım neler var. Yine Alfa ikinci sezonun en iyi anları. Üçüncü sezon başlamak üzere biliyorsunuz. Burada da yakında gelecek üçüncü sezon diye bahsetmiş. Arkadaşlar ortaklarından bahsetmişler. Yani kimler kimler yok ki? Atari, Adidas, yani Snoop Dogg. Arkadaşlar yok yok. Gerçekten hep ünlü firmalar buraya giriş yaptılar arkadaşlar. Burada Sandbox avatarlarını görüntülemekte. Cüzdanınızı bağlayıp Sandbox'tan arsalar alabiliyorsunuz. Tabii ki çok çok değerli arkadaşlar. İlk çıktıkları zamanki gibi değil. Alanlar o zamanlardan aldı. Şu an bizlere tanıtımını yapmak kaldı. Mesela burada kendi arazinizde yaratabilirsiniz diye bahsetmiş. Sandbox Metaverse'ün bir parçasıdır ve özel içeriğe erişim sağlamanın yanı sıra The Sandbox'ın Metaverse'ün de kendi bölümünüzden para kazanma olanağı sağlar. Deneyimler oluşturun, etkinliklere ev sahipliği yapın, arkadaşlarınızı davet edin gibi açıklamalarda bulunmakta. Görüyorsunuz bir çiftlik kurmuş arsasına. İşte ekim yapmış. Yani bu manadan falan çok çok farklı arkadaşlar. Bu dediğim gibi The Sims oyununa çok benziyor. Ben kendim de oynamıştım. Likidite madenciliğinden bahsetmiş yine. Burada kripto paranızı stake edip, likidite edip yine faiz kazanabiliyorsunuz. Kendi sitelerinde de bilginiz olsun arkadaşlar. Burada oyun oluşturma yeri mevcut. Hakkında bir göz attığımız zaman burada pazar yerlerinden oyun yapıcı, hayal edebileceğiniz herhangi bir oyunu yapın ve oynayın. Yani gerçekten üst seviye arkadaşlar. Yani bunlar artık Nirvana'sı. Mana ve Sand buranın Nirvana'sı. Tüm Metaverse coinlerinde buraları örnek aldığını belirtmek isterim. Yine burada ortaklarından falan bahsetmiş. Dedikten sonra bir de isterseniz bir haritasına bakalım arkadaşlar. Haritasını da bir inceleyelim. Bakın bu genel anlamda haritası arkadaşlar, şöyle biraz büyütelim. Mesela bunu bir de yukarıya çıkartırsak şöyle tutup. Evet arkadaşlar. Şu an yavaş yavaş yükleniyor. Yavaş yüklenmesinin sebebi de hani grafik girdiği için şu an ben de bir Ethereum kazımı yapıyorum. O çalışıyor. O yüzden arkadaşlar bilginiz olsun. Dedikten sonra bir bakalım. Ubisoft buradan yer almış arkadaşlar. Yani Oyun firmasının önde gelen firmalarından, markalarından Adidas yine görüyorsunuz almış olduğu yer burada belli. Atari'nin almış olduğu yer belli. Yani tabii ki bu firmaların yanları da ona göre çok çok kat kat değerli arkadaşlar. Binance var görüyorsunuz. Yani Gemini borsası var. CoinMarketCap var. Yani incelediğimiz zaman inanın hani bazen insan ne diyeceğini bilemiyor. Nasıl tanıtacağını bilemiyor. Çünkü çok fazla şey var ve fiyatı bana sorarsanız şu an gerçekten tabanda gidebileceği, düşebileceği kadar düştü diyebilirim. Kendimce yine kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Ethereum altyapısını kullandığını söyledik. 8 kat düşmüş ve ileride daha da değerlenir deyip sizler de yatırım yapabilirsiniz dostlarım. Kendiniz araştırıp girebilirsiniz. The Sandbox'a, Metaverse'ün Ethereum'una dedikten sonra arkadaşlar yavaş yavaş videomun da sonuna gelmekte bulunmaktayım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Aşağı hani açıklamalar kısmına belirteceğim şekilde hangi borsalarda yer aldığını referans linklerinden giriş sağlayıp üye olup ömür boyu referansından yararlanıp komisyon indirimi kazanabilirsiniz arkadaşlar. Video kanalıma abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Dedikten sonra arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Kripto Destek ekibi olarak girdiğiniz coin en az 10x yapsın. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.